Herkese merhaba sevgili dostlar. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki istediğiniz açılımları sizlere yapıyorum. Bana yazın, ben de sizler için burada açılımımı gerçekleştireyim. Evet, dolunayı atlattık gibi fakat etkisi altındayız ama üzerimize vermiş olduğu ağır baskı hafif hafif kalkmaya başladı bile. O zaman nedir? Aklımdaki kişinin benimle ilgili düşüncelerinde ciddiyet var mı? Buna bakalım mı? Ne dersiniz? Aklımdaki kişiyle devam edecek miyiz? Neler yaşanacak? Hemen sizin için, şu anki durum için çekiyorum. Evet, şimdi evli olanlar, boşanmayı düşünenler de aynı şekilde beni izleyebilirler. Çünkü evli olup olmamak burada önemli değil. Sonuçta aklımdaki kişiyle beraberlik yaşadığınızı gösteriyor burada ve bir karar alınması gerekmiş olduğunu vermiş. Evren ve hayat sizi fazlasıyla destek veriyor. Bunları görmezden gelmeyelim. Yani elinizdekilerin kıymetini çok çok iyi bilmenizde fayda var. Evren size çok güzel olanaklar sağlamış ve neye niyet ederseniz ona doğru ilerlersiniz. Burada kendinizi çok zorlamış olduğunuzu gösteriyor bu ilişkiyle ilgili. Üzerinize fazlasıyla yük almış olduğunuzu, sanki bir beraberliği, bir evliliği siz kendiniz yürütüyormuşsunuz gibi bir durum gözüküyor. Bundan dolayıdır ki lütfen kendinize nazik davranın. Düşündüğünüz ve konuştuğunuz her şeye bu dönemde çok dikkat edin. Çünkü her an gerçekleşebilir sevgili dostlar. Devam ediyorum. Olumlu ve adaletli bir karar sistemi gözüküyor sizin üzerinize. Hemen tarot kartlarımı da alıyorum. Devam ediyorum. Bakalım aklımdaki kişiyle devam edecek mi? Kararımız neler olacak? Yaşanılanlar nedir? Aklımdaki kişi, evet, hep yıkım üstüne çıkıyor sevgili dostlar. O zaman bu dönemde gerçekten yıkımlar yaşanacak, ayrılıklar yaşanacak. Burada emek verme potansiyeli gözüküyor ve aklımdaki kişi bekliyor. Neyin oluşmasını bekliyor? Evet, bir takım yıkımlar olmuş. Siz şu an iletişiminizde problem yaşamış olduğunuz için kendinizi hapiste gibi hissediyorsunuz. Ne duyuyorsunuz, ne görüyorsunuz. İnsanların söylediklerini önemsemiyorsunuz. Görünenleri görmüyorsunuz, anlatılanları görmüyorsunuz. Yaşamış olduğunuz olumsuz olayları bile bir kenara bırakmışsınız, kilitlenip kalmışsınız.
Devam ediyorum. Aklımdaki kişi de bir adım atsın mı? Bunu mu istiyorsunuz? Hemen geçmişi düşünüyorsunuz. Bir aracı girecek devreye sevgili dostlar. Bu aracıyla nasıl uzlaşacaksınız? Siz ne istiyorsunuz? Bakın, hayatın size sağlamış olduğu olanakları görmezden gelmeyin. Bu olanakları kullanın. Olur mu? Bir kişinin devreye girmesiyle evet bu durum kurtulacak dediğiniz anda ortaya farklı olaylar giriyor. Yeni başlangıca doğru geçmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Çünkü burada aklımdaki kişiyle yaşanan olaylar iyice aranızdaki o pamuk ipliğini kopartmış. Önceki yaşadığınız, şöyle diyorsunuz ya, önceki yaşadığım aklımdaki kişi, ben çok mutluydum. Neden? Yani bir anda bu kopma isteği, aramızın açılma durumu neden kaynaklanıyor? Aynı zamanda evrenden ve gezegenlerden de etkilenmişsiniz, onu da söyleyeyim size. Şimdi burada olumsuz etkilerin olmuş olduğunu gösteriyor. Ama şöyle bir durum var sevgili dostlar. Sakın ola ki benim sayfama giriyorsunuz. Yok ben büyüleri çözüyorum, yok kısmet açıyorum, yok sevdiğini ayağına getiriyorum. Ya böyle bir şey mümkünatı var mı? Böyle bir şey yok. Bu bir şarlatanlık diyorum ben buna. Evet, bana bazı kişiler düşman oluyorlar bundan dolayı. Ama ben bunlara inanmıyorum. Bu olumsuz bir etkidir. Nedir? Gerçeklerin ortaya çıkmasıdır. Yeni bir başlangıca gidilmesi gerekmiş olduğunu gösteriyor. Çünkü aklımdaki kişi umursamaz bu ilişkiyi, siz kendi kendinize yürütüyorsunuz. Aklımdaki kişi önüne gelen fırsatları değerlendirme derdinde. Nerede para var, nerede rahatlık var, oraya geçme derdinde. Bu işle de alakalı aynı zamanda bir şeyleri değiştirmek istiyor. Peki sizi de bu konuda ikna edemeyip de sizi de bir kenara atmış ve iletişiminizi zayıflatmışsa bunun bu tarz saçma sapan bir şeyle alakası olabilir mi? Eğer şöyle mantıklı bakarsanız, dünya bunun üstüne kurulmuşsa vah ki vah, yani o zaman kader denen bir şey yok değil mi? O zaman aklımdaki kişiyle ilgili lütfen duygu ve düşüncelerimizde, evet pardon, elim çarptı, evet, aklımdaki kişiyle ilgili düşüncelerimizde biraz daha gerçekçi olalım. Hayalci davrandığımız anda kalp kırıklıkları, bunlar devam ediyor ve aklımdaki kişinin arkasında da bir takım insanlar varlığını göstermiş. Çok üzgünüm ya. Yani burada aklımdaki kişiyle devam edecekseniz Ki burada etmek istemiş olduğunuz da gösteriliyor. Bitmemesi için son kozlar oynanacak. Onu söyleyeyim. Bu son kozlar lütfen kötü oynanmasın. Bu çok önemli. Çünkü entrikalar ortaya çıkıyor. İyiler ve kötüler ayrılıyor. Bu dönemde de siz de arada kaynayabilirsiniz. Bunu yapmayın. Tekrardan toparlanma potansiyeli gözüküyor aranızda. Evet. Bakalım. Bakın gördünüz mü bu durumun iyileşmesi için dua edin. Allah'tan isteyin. Olumsuz etkilerin, nazar gibi kötü etkilerin ortadan kalkması için lütfen dua edin ve kendinle barışık ol. Bu çok önemli bir karttır. Okları kendine çevirmişsin. Duyguların gitmiş. Ruh halin, psikolojik yapın bozulmuş. Mantıklı düşünemiyorsun. Sağlığını etkiliyor, iş alanını etkiliyor. Belki de işinden çıkacaksın ya da işinde başarısızlıklar yaşayacaksın. O zaman ne olacak? Gözden düşme ve senin vermiş olduğun tepkilerle bu ilişkide sen hatalı olmuş gibi gösterileceksin. Bu çok önemli. Sen ve sevdiklerin korunuyorsunuz. Huzurlu bir sistemde ilerleyeceksiniz. Aklımdaki kişiye şu dönemde fazla güvenmene gerek yok. Çünkü sağlıklı kararlar alabilen bir kişi olarak göstermiyor. Ama aklımdaki kişiyle ilgili beraberliğiniz devam edecek mi? Takatuka bir şekilde krizli bir dönem belirli bir dönemden sonra bitiyor. Demek ki devam edeceğiz. Şu an krizli bir dönemdesin. Yanlış düşüncelere sahip olma. Aklımdaki kişinin yaşamış olduğu problemleri sana yansıtması, seni değersiz hissettirmesi gelip geçici bir dönem. Çünkü zaten sensiz yapamayacak olmuş olduğunu gösterecek. Eğer evliyseniz ve boşanmayı da düşünüyorsanız bu boşanma gerçekleşmeyecek. Gerçekleşse bile tekrardan kapınızda bitecek.